Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hatay'ın 3. gezi turumuzun 18. gününden merhabalar. Hemen videoya geçmeden söyleyeyim, 5000 abone olmamıza 19 kişi kaldı. Umarım şu anda siz bunu izlerken 5000 abone zaten olmuşuzdur. Ama olmadıysak gerçekten reva mı? Reva mı Hasan Hüseyin diyorum. Bugün Arsuz plajlarını çok övdüler. Diyorum ki gidip orada bir denize mi girsek? Hatta güzelse yarın da mı denize <laughs> gitsek? Çünkü şöyle, şimdi 5. günde normalde uyuyorum ya gelip. 5. günde uyumayacağım. 10.30'da Nevşehir otobüsüm var. Yani gece yolculuğu yapacağım. O yüzden Hatay'da 4 gece kalmış olacağım. Yani dolu dolu 2 günümüz kaldı diyebiliriz. Yine bugün de tavuk dönerler denemeye devam edelim. Listemi azaltmaya çalışıyorum. Bugün de bir 3 öğün tavuk döner yemeyelim mi? Dün yurda geldim ve canım yine tavuk döner çekti. Ama söylemiştim yani en sevdiğim ikinci yemek diye. Bu arada 12 saat uyudum arkadaşlar. Nasıl olduğunu size anlatıyorum. Hep 8'de uyanıp duruyordum. Hani 9-10 gibi uyanmak istiyordum. Sonra uyandığımda hep kendimi uyuttum uyuttum. Kesin şu an yine saat 8, 8.30'dur falan diye. Sonra bir baktım, tamam şimdi saat kaç dedim. Ama 9 bekliyorum. Bir baktım 11.45 dedim yuh. Yani o yüzden tipim biraz böyle. Size yurt oda turu da yapayım şimdi. Sonra da çıkalım. Asta piknik, ona gideceğiz. Canım çok çekiyor, hemen gidelim. Evet, şimdi kapıdan girdik. Burada tuvalet var. Yan tarafta banyo var. Banyoda da tuvalette de bundan olması bayağı güzel bir şey bence. Burada dolaplar var. Dolaplar büyük yani, güzeller. Burada ayna. Sonra böyle geldiğimiz zaman böyle kocaman bir masa var. Burayı sevdim yani, güzel çalışma erası olur aslında. Burada camımız. <laughs> Burada da 6 tane böyle ranzalı yatak var. Ve klima var. En güzel şey bu. Evet, indim şimdi Asta Piknik diye bir dönerciye gidiyorum. Sonra Humusçu'ya gideceğim. Ondan sonra Arsuz plajlarına gideceğiz. Arkadaşlar burayı da merak ediyorum aslında ama bu Arsuz'da olabilir ya. O yüzden belki denize gittiğimiz yerde bunu yerim. Ayağım takıldı, düşüyordum, neyse. Bu cadde çok güzelmiş abi, her şey var.
Arkadaşlar size bir sorum var. Bir döner, bir tavuk döner ne kadar güzel olabilir? O işte burası o kadar güzel. Maksimum. Gerçekten maksimum. Bundan daha güzel olabilir mi bir şey? İnanmam yani. Gerçekten böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir. Hayatımda yediğim en iyi döner. Bir yani. Tartışmasız. Baya farklı, açık ara farklı bir hem de. Bu kaçıncı oldu yediğim? 2 oradan, 3 oradan, 5, 6. Burada yediğim. Ve bir. Lavaşı o kadar güzeldi ki böyle çıtır çıtırdı böyle. Buraya kesinlikle 1000 kere daha gelmek istiyorum. Sırf bunu yemek için Hatay'da sonsuza kadar kalabilirim. Sosunun oranı, mayonezi, tavuğunun tadı. Arkadaşlar şimdi bir humusçuya geliyordum. Sonra hani gelmeme bir dakika kala yorumları çok güzel olan bir humusçu buldum. O yüzden şimdi oraya 15 dakika yürüyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Allah yürü ya kulum diyor.
Havuzdan geçen eve çıkacağım inşallah. Öncelikle
Arkadaşlar burada haytalı varmış. Yesek mi, gitsek mi, ne yapsak bilemedim şimdi. Bu tatlıyı merak ediyordum. Afgan kahvesinde yiyin diyorlardı. Satış noktası diyor. O yüzden yiyelim ya, merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben denize geldim. Arıyorum güzel sahil. İnternetten baktım, hiç doğru düzgün öneri bulamadım. Şu an kalabalık <laughs> bir yeri seçmek istiyorum. Haytalı'nın tadını beğendim. Sadece bu içinde muhallebi gibi bir şey var böyle yumuşak. O bana çok hitap etmedi ama dondurma ve o gül suyu şeysi falan çok güzeldi. Bütün şeyler biraz boş ya. Onun nedenini anlayamadım. Yani denizde böyle çok mükemmel gözükmüyor da girince anlarım onu. Evet, şimdi buradan birinden örnek aldım. Örnek ne ya? Öneri aldım. Arsuz Otel varmış. Oraya bakacağım. Evet, geldim. Giriş 250 liraydı. Normalde kadın bana bunun yan tarafını önermişti ama orası sadece aileler alıyormuş. Yan tarafı da dediler ki gerçekten burası kalabalık. İyi, o yüzden diğer taraflar çok boştu. Şimdi birazdan denizine gireceğim. Ben öyle her denizi sevmem. Genel olarak denizi zaten çok sevmem. Ben havuz insanıyım. Aslında çok sevmem yanlış oldu. Çok severim de hani havuz varken kesinlikle havuz. Sonsuza kadar havuz.
Deniz bayağı sardı. Su gerçekten çok güzel. Pis zannediyordum. Meğersem kum çok koyu renkmiş. O yüzden o şekilde gözüküyormuş. Bir de su hiç böyle soğuk değil. Ben soğuk deniz çok sevmiyorum. Bence ılığı en ideal oluyor. Bayağı güzel gerçekten, Hatay'ın denizini bu kadar güzel beklemiyordum. Size konuşmak için biraz çıktım. Birazdan denizi de bayağı göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar denizde başka ne <laughs> çekebilirim bilmiyorum ama böyle işte. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çıktım şimdi. Hava zaten kararmak üzere. İyi ki gelmişim. Çünkü ben sevmem diye düşünüyordum. Çünkü her denizi sevmiyorum. Burayı da sevmeyebilirim diye düşünüyordum ama sorduğum kişiler güzel güzel deyince bir şans vermek istedim. İyi ki de vermişim. <clears throat> Uzaktan da bakınca böyle çok güzel gözükmüyor gibiydi. Şimdi İskenderun'da da şubesi olan Arsuzlu Yusuf Usta mıydı? Onun dönerini deneyeceğim. Hadi gidelim. Bu arada buranın sokakları gerçekten çok güzel. Yani tam yaz vibe'ı var. Arkadaşlar yine mükemmel bir döner yedim. İlk ısırık için böyle üzerine sos döküyorlar ya. Oraya ilk yediğimde beğenmedim. Ama diğer kalan kısmı sos hiç öyle o kadar bol bol değildi. O yüzden yine çok beğendim. Kırmızı dönerden daha çok beğendim. Kırmızı dönerin bana tek bir rahatsız ettiği nokta vardı. O da patatesi böyle birazcık yavan yavandı. Ve böyle çok garip bir sosu vardı yani patatesinin. O yüzden kırmızı dönerden bir tık daha beğendim. Şu anda total bir 5 liste yapmam gerekirse 1 Asta Piknik, 2 Es Döner, 3 Arsuzlu Yusuf Usta, 4 Mardin'de yediğim katık döner, 5 de kırmızı döner. Umarım unutmamışım. Yani ilk 5'im bu. Şu an hayatımda bir de. Yani İstanbul'da dahil edin. Buranın sadece bence porsiyonu bir tık küçüktü. Diğer yerlere göre küçüktü. O yüzden belki Mardin'de yediğim katık döner bunun bir tık üstünde olabilir ama çok da emin değilim.
İndim, İskenderun'a geldim. Şimdi nereye gidiyorum? Yine beni tanıyanlar bunu söyledi. <laughs> Asta pikniğe gidiyorum. O dediğim gibi çok doyurmamıştı zaten. O yüzden şimdi Asta Piknik'te Antakya usulü et döner yiyeceğim. Bakalım o nasılmış. Çünkü ben et döner dürümü de seviyorum. Şurada Luna Park varmış ve çalışıyor gibi. Olmadı oradan sonra bir oraya bakacağım, merak ettim.
Zaten de dedi. Onlar gelmek isterse bir şey diyemiyorum dedi. Onlar da Ben çok sıkılıyorum zaten evde.
Arkadaşlar İskenderun'un burasında o kadar çok yaz vibe'ı var ki. Kıskandım, ben de voleybol oynamak istiyorum. Arkadaşlar gelmişken bir tane şeye binme kararı aldım ve bu kamikaze'den yana kullanıyorum. Şimdi kamikaze'ye bineceğim. Arkadaşlar <laughs> kamikaze çok güzeldi. O kadar özlemişim ki Luna Park ortamını. En son ne zaman Luna Park'a gittim hiç hatırlamıyorum. Aslında bir tane hatırlıyorum. Antalya'dayken gitmiştim ama o zaman da sabah, yani gece Luna Park gerçekten bana aşırı nostalji hissettiriyormuş. Eskiden bizim evin çok yakınında bir Luna Park kurulurdu. Yani o kadar çok giderdik ki hele Ramazan'da konserler falan. Ya inanılmaz. Luna Park kültürü Allah aşkına geri gelsin. İskenderun'un burası da bayağı yaz vibe. Denize girmişim, gelmişim. Mis gibi ya, mis gibi. Aşırı nostaljik hissettiriyor. Bu kadar nostaljik hissettirmesinin sebebi bence 11. sınıfta karantinaya girdiğimiz için oradan bir 3 yaz zaten gidiyor. Adam akıllı yaşadığım yaz sayısı son 5-6 yılda çok az. O yüzden başka bir mutlu oluyorum. Denize mesela bu sene girdim de bu seneden önce bayağı 5 sene falan girmemiş olabilirim. Ve ben havuz deniz aşığı bir insandım. Sanki çocukluğumda hep böyle yaz vibe yaz vibe yaşıyormuşum da çok uzun zamandır bunu yaşamamışım da şimdi tekrardan yaşıyormuşum gibi bir durum söz konusu. Karantina sağ olsun, yani birçoğumuz böyledir zaten. Yarım saattir falan otobüs bekliyorum ama asla gelmiyor. Yani daha kaçtı saat? 10-15 falandı. Yani 11'den önce <laughs> otobüs biter mi? Biraz daha bekleyeceğim, olmadı. Bununla gideceğim. Aslında yürüyebilirim ama 50 dakika yürüme. Arkadaşlar ben bunlara da hiç binmedim. Şu an deneyeceğim. Baktım olmuyor, taksiye bineceğim. Hadi bakalım yani artık Allah kerim. Arkadaşlar şuraya bir zafer videosu bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir günü sizinle bitirdik, kapattık. Bu geçirdiğimiz 18 günün ilk 5'ine net girer. Yediğim dönerler olsun, denizin mükemmelliği olsun, yaşadığım summer vibe olsun, Luna Park nostaljisi olsun, sokakta kalıp scooter'a binmemiz olsun. Gerçekten 10'da 10 bir gündü benim için. Umarım sizin için de güzel olmuştur. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Dilerim ki yarın bu video yüklenene kadar 5000 abone olmuş olalım. Olamadıysak da canımız sağ olsun. Yarın oluruz. <laughs> Abone olmayı unutmayın. 5000 abone olduysak da abone olun. Çünkü sonra 6000 abone olalım ya da 10.000 abone olalım diye söyleyeceğim size. O yüzden her şekilde abone olalım lütfen. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.